Arkadaşlar selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz bakayım? Ha? Yeni video pat diye yayında beyler. Onu söyleyeyim. Bu videoya like, abone, yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Açıklama kısmında Discord sunucum, Kick linkim ve yan kanalımın linki var. Oralara da bir göz atarsanız sevinirim. Ayrıca bu videoya artı 250 like bekliyorum baba. Yaparsanız bayağı da böyle sevinirim yani. Neyse hadi videoya geçelim. Lan bak. Savcı.
Efendim kardeşim.
Kardeşim sende hile varmış duyduğum kadarıyla.
Evet.
Bize bir para bas bakayım oradan 2 dakika. Bugün emekçilere para vereceğiz kanka. Hayır, vuracağız kanka, döveceğiz, hoşlarına gidecek para vereceğiz. Pavyonda karıya veriyormuşsun gibi düşün bunu.
Escort misali.
Evet, sen biliyorsun kanka zaten senin ana mesleği. Oy. Kanka bu nasıl okunuyor bu arada? 1 milyar milyon TL dolar molar. Beyler bugün paramızı bastık baba. Bugün dağıtacağız abi. Bugün iyi bir insanız. Onu söyleyeyim sana.
Evet.
Kardeşim birader paraya ihtiyacın var mı?
Para kazanmak ister.
Yok kanka, eyvallah.
Tamam hadi. Uzağa görmeyeyim de.
Orospu'nun çocuğu amına kod.
Kanka ana bacı katmasanıza ya.
Kanka bir tane şey mekanik vardı kanka. İllegal mekaniğim diye aradım, ona konu bir şey ya. Ne yapıyor?
Ah, çarpıyorduk amına koyayım, çarpıyorduk valla.
Amına kodumunu.
Şşt kardeşim. Hop.
Bana mı diyor reis?
Evet ne yapıyorsun?
Benzin doldurdum ya.
Gel gel bir şey söyleyeceğim gel.
Kim konuşuyor?
Kardeşim hoş geldin, ne yapıyorsun ya, ne var ne yok?
Hoş buldum, iyi kral sen.
İyidir vallahi, nasıl illegal miyiz? Kardeşim para kazanmak ister misin?
Gerek yok.
Kaç paran var?
Şu an 130 bin dolar.
<laughs>
Niye güldün kral?
O parayla ben götümü siliyorum reis. At bir ben dağıtayım sana biraz. Bakayım bir ağzını koklayayım.
Aç ağzını, aç ağzını bir.
Harbi kokuyor kanka ya. At IBAN at. Hatta dur la ben sana nakit vereyim. Gel oğlum la. Al şu 10 milyonu, kendine iyi bak, tamam.
Eyvallah kral yani.
Bir kere kunduramı öpersen daha fazlasını verebilirim.
Gel.
Bak o kadar verdim, kırma beni hadi. Öp bir kere. Yap böyle ucundan dokundur.
Öp bir kere. Hadi 5 milyon.
Hadi kırma beni ne olur. Yap bakayım. <laughs> Gel.
Aldım öyle.
<laughs> İyi kardeşim, iyi roller. Sen de git bir araba maraba al. Araba bu araba kötü kardeşim, tamam mı?
Yeni geldim o yüzden geldim.
Bu araba ne?
Abi
Bu araba kötü.
Araba ne?
yapmayın ya.
Bu ne araba amına koyayım ya?
Gidip kendine güzel bir araba alıyorsun şimdi, tamam mı?
Abi nasıl gideceğim?
Gidersin sen, gidersin. Ben biliyorum seni.
Gidersin sen.
Hadi kardeşim iyi roller, kendine dikkat et.
Bu çocuğu araba seni.
Aa, buradan cani lan bunlar.
Onun Yani
El atalım mı bunları, tarayalım mı bir an? Ne diyorsunuz? Tarayak mı? Beyler hazır mıyız lan?
bir özel gücüm var.
Gelin amına koyayım gelin. Kanka bir şey olursa direkt arabaya kaçıyoruz, tamam mı? Beyler hazır mıyız? Amına kodum. Gel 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 kaç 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 kaç.
Ay.
Bağırma orospu ne bağırıyor?
Ananız.
Hadi hadi. Kucakla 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 kucak kucakla. Hadi.
Hadi.
Hadi. Götümüze girecekler.
Kalk.
Gan RPG bunlar, kaç.
Kalk.
Hadi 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 hadi. Ah, ne yapıyorsun sen? Kanka ne yapıyorsun?
Hayır sen gun RPG'miz.
Atamazsın onu bu arada. Oo. Abi selamünaleyküm.
Aranız uymadı.
Beyler dışarı çıkar mısınız?
Arkadaşlar bir şikayetimiz vardı.
Ya ben sizi nereden tanıyabilirim?
Şikayet belirtilmiyor.
Nereden belirtiliyor peki?
Nasıl
Buradan belirtemiyorsunuz arkadaşlar.
Bakanın adamları sadece, başka kimse değil. Sadece bakan adamları.
Beyefendi burada
Ya abi şu PD'ye bak, ghost maskesi takıyor abi, ciddi alamıyorum şu an bu adamı ya.
Bak.
Saman yesenize kanka hadi.
departmanı. Çık ya.
Ya kamumu yapsana amına koyayım.
Çıkıyorum ya.
Ne bağırıyorsun?
Aha emekçi.
Gel gel.
Reisim gel götüreyim, gel gel götüreyim ben seni gel.
Emekçi emek emek ya beni.
Abi emekçiyi bıraksanız emekçiyi.
Hem gidin diyorsunuz hem kalın diyorsunuz, anlamıyorum ki.
Evet.
Abi beni dövüyorlar ya.
Kardeşim seni artık dövemezler, sıkıntı yok.
Geçen okula gittim bizim oğlan. Beni gördü, benden utandı.
Derdin ne kardeşim, anlat bakayım.
Bizim oğlanın okuluna gittim abi.
Anlat kardeşim.
Biz yapacaktım abi.
Sen ne kadar çirkinsin la.
Benim büyük dedem Pablo Escobar.
Benim de şey, benim de reis Muhammed Sürmeli. Genler ondan geliyor bak. Kardeşim sen örümcek ne tanıyor musun?
Tanımıyorum ya.
Yaşa seni götünden ki.
Efendim?
Hişa mı?
<laughs> Ama sen emekçisin değil mi şu an?
Emekçiyim abi.
Değilsin amına kodumu emekçi o emekçi.
Artık
Dövün abi, canım acı silah.
Amına kodumun.
Silah
La piçe!
Emekçiye
La amına kodumun, amına kodumun. Gel buraya. Dur yerinde, dur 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 dur. Vallahi vururum, vallahi vururum. Çok ciddiyim ben bak, şu anda çok ciddiyim. Kardeşim senin amacın ne? Ha?
Vallahi benim bir amacım yok.
Senin amacın ne? Amına kodumun dedi ha? Seni sikerim mi şimdi burada 3 tane adam ha? Kendini böyle 3 tane zencinin arasındaki sarışın gibi hissediyor musun şu an? Ha? Hı, amına. Beyler suikast amına koyayım tara. Bu kim, bu kim, bu kim? Ha? Amına kodumun. Amına kodumun dedi ha? Buna Beyler gelin gelin gelin, tüm pidiler buraya gelecek.
Aşağı mı atlayak?
Savcı kurtar, bir şey yap. Savcın. Ananı ne yapacağız?
Atla.
Ana atladı aşağı, vallahi atladı. <laughs> Gelin beyler, gelin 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 gelin. Yetkili abi bak orada telefonunu izliyor mu, ayıp oluyor.
Lan.
Vela vela.
Hay çekim. Hiç ama.
Ha.
Her gün izledim ha, harbi diyorum. Görüşürüz.
Beyler gelin gelin gelin, örümcek ne taktik? Aha gördüm ibneyi, gördüm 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 gördüm. Çık lan, şurada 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 şurada. Gördüm orospu çocuğunu. Gel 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 ya, takip et. Ne oluyor amına?
Ya konuşma, seni bir
Ne oluyor burada?
Kaç kaç.
Niye bağırıyorsunuz kanka? Niye bağırıyorsunuz ya? Beyler silah istiyorsunuz mu? Gelin beyler şöyle. Bu kim daha? Hemen arkadaşlar bir silahımızı verelim.
Tamam, verelim.
Hangi silah istiyorsunuz beyler? Bunu verelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Şöyle bir şey var beyler.
Ananı sikeyim. Beyler bir emekçilere bakak mı ya? O emekçinin anasını götünden sikin demişler. Niye biliyor musun? O emekçinin hoşuna giden türden bir şeymiş bu çünkü. Anasını sikin. <laughs> Adamın sözü yarıda kesildi la. Üzüldüm amına koyayım la. Abi. Gel bunu da temizle. Bunun ananı siktim ki seni şimdi. Ne yapacaksın mesela şu an? Şu an ne yapacaksın? Birader ananı götüne mi sikeyim illa, onu mu istiyorsun ha? Amına kodum dedi ha?
Vur onu, vur, salma onu.
Amına kodum dedi seni. Amına kodum. Amına kodum çocuğu. Ne yapıyorsun, senin amacın ne kanka ha? Ne istiyorsun kanka? Ne olsun istiyorsun sen?
Orospu çocuğu ne olsun?
Ne olsun istiyorsunuz beyler amına koyayım ya? Abla.
Efendim?
Abla para lazım mı?
Bilmiyorum ki ne yapacağım. Hiçbir şey görmüyorum zaten, yeni geldim.
Abla hoş geldin, gel sana para vereceğim söz. Kaçırmayacağız, rahat ol.
Ha, bir sorsun yani.
Yok ablam korkma, sana yemin ediyorum ben sana para vereceğim. Para vereceğim. Aynen <laughs> anlamını satacağım sana. Allah Allah. Abla bak sana fivem'e yeni mi başladın?
Ne? Nasıl konuşuyorsun sen böyle?
Özür dilerim abla. Role yeni mi başladın?
Abla ardı ardı.
Savcı tutsana orospu çocuk.
2900 saat.
Oo abla nasıl yaptın o kadar ya? Abla görünen bir yer söyle, duracağım.
Görünüyor şu an.
Yeni mi başladın?
Her şehirde yeniyim.
Abla ay ne oldu? Gel gel abla. Bana şeyini ver. Ben at para atacağım sana. Genç adamsın. Biz hayır kurumuyuz abla, herkese veriyoruz.
Aa, ne yapayım ben bunu şimdi?
Bir dakika Abla ben bu parayla götümü siliyorum ya. Bende çok var abla vallahi bak.
Çek.
Yap yap. Ne yapıyor? Niye vurdun arkadaşıma ya?
Bankayı mı istedim?
Abla vallahi bir rol çevireceğiz ya.
Rol ne ya?
Abla roleplay yapıyoruz ya fivem şu an.
Aa, alacağım. Bu ne?
Abla abla. Abla ne? Abla kaçıyor.
Buraya.
Abla lütfen bir kız ilk kez rol. Abla ne yapıyorsun? Abla. Ananız.
Orospu.
Bu çocuğa. Düşüyor.
Ananı sikeyim, ne oldu? Bin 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 bin.
Karıyı öldürdüm.
Ya bizim ya kara toprağın. Ananı sikeyim.
Ananı sik.
Neyse kanka iskele bak düz uç. Güzel. Ya, ağlayacağım ya. Kim cünüp lan orospu?
Geçmiş olsun.
Eyvallah kardeşim. Kardeşim arabam şeyin var mı paran? Sana atacağım para. Ne kadar var kanka?
1 milyon.
1 milyon mu?
He.
Gel gel numaranı söyle la. Gel gel para atacağım gel. Ciddi söylüyorum. Gel. Ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Atıyor mu numaranı?
Atıyorum.
Genç adamsın ya, ben biliyorum seni ben. Geçen gördüm seni unicorn'da karıları para atıyordun, paran yoktu. Götünü siktiriyordun o yüzden. Ben biliyorum seni.
Ne alaka?
David Leon mu?
He.
Gel kardeşim benim ya, gel ya. Al şunu git yoluna ya. Git ya yoluna. Gitsene yoluna kardeşim ya. Allah Allah. Çabuk bin, çabuk çabuk çabuk, pit atacak. Oğlum araba uçuyor. Ne oluyor, yukarı bakın. Gökten yarrak yağıyor. Sıkıntı yok. Kardeşim arabadaki hop.
Bu reis.
Paran var mı? Yeni mi geldin şehre?
Yeni geldim reis.
Gel gel atla arabaya, para vereceğim. Böyle ezik büzük arabalarda geziyorsun ya. Gel.
Harbi amına koy.
Gel kardeşim gel ya.
Şunu döveyim amına kodumun düdüğü.
Döv onu döv kanka, güvenli bölgede vurabiliyorsun, döv döv. <laughs> Oğlum nasıl durdu lan? Oy. Kardeşim sen bana numaranı atıyorsun hemen. Gel gel ya gel ya. İn aşağı.
Ben mi? Yok dayı, size güvenmem ben ama.
Oğlum para atacağım amına koyayım.
Binemezsin.
Yok dayı para. Aa.
Para atacağım hadi.
Dayı telefonum yok, o kadar fakiriz amına.
Ya anan.
Verelim dur dur.
Yani para vereceğiz diyoruz, para vermiyorsun amına.
Ya orospu çocuğu. Emekçi buraya bak, emekçi. Emekçi. Emekçi ne yapın demişler biliyor musun? Kardeşim bugün biz de emekçiyiz ya, gel birlikte çalış.
Ananı sikeyim.
Sen ne yapıyorsun lan amına koyayım burada? Anne bu ne la? Anne. Anime kızı. Anime kızı var ya. Anne. Hani siz gerçek değildiniz lan? He?
Gerçekler.
Anime erkeği olmak istiyorum ben, beni. Aa, çok tatlıyım değil mi? Bana tatlı olduğumu söyleyin çabuk. Bana ilgi verin şu an. İlgiye ihtiyacım var.
Ha? Ben istemiyorsan o zaman siktir o gitsin benim sayfamdan amına koyayım ya. Sen git bir başka bir sayfaya git ya, benim sayfaya girme lan piç. Moralimi bozma.